Adam diyordu ayda kişi başı 500 dolar devlet para veriyormuş.
Yani
İş yapamıyor.
Yo yo.
Vatandaş olarak.
Vatandaşına Almanya gibi.
Kaç kişiyse evde çocuk sayısı <laughs> 5'de 2500 dolar alıyorsun.
Türkiye'de de yeni doğan çocuklara para ama bakalım.
Artı ayda 500 litre de mazot mu benzin veriyor.
Sözde verecekler. Almasa veriyor.
500.
Sana yetişene kadar ya 10 lira olur ya 5 lira olur.
Adam
Ya burada var ya ayda 500 dinar olsa yeter. 500 dinar. 500 dinar bir aile yeter.
Gıda şey
Zaten bunlar o kadar yemek şeyleri yok.
İhracat. Her şeyi, hiçbir şeysi yok.
%95'i ithalat.
Yani %95'ini ihracat ediyor.
Yani burada öyle bir fabrika türü, imalat mimalat öyle bir şey yok.
Sadece çimento var. Sadece çimentosu var.
Yoğurtları var.
O yoğurtların olmasa. E şey derler ya, o da olsun var.
Tatlı su
Et aynı Türkiye fiyatı.
Tatlı su balığı.
16 dinar.
Aynı fiyat.
Tabii 30 milyon para yapıyor ya.
16 dinar.
Tavuk eti burada ne?
Abi et ucuz olması lazım ya.
Ne kadar?
Ya biz gelirken zaten o bizim arkadaş İbrahim abi, Hacı İbrahim.
Öyle baktım şu rampada
Dedi ya dedi siz oraya gittiniz de bize bilmiyoruz ya Irak'ı. Dedi siz orada her gün kavurma yeseniz dedi. Misal diyelim buranın 10 milyonu gidiyor. Ulan dedim biz zaten gidelim orada her gün kavurma yeriz anasını satayım. Neyse geldim biz Sar'a gittim 16 dinar. 16 dinara hesaplıyorum 16 dolar. 30 milyon. Ulan hani bu ucuz değil?
Bizimkinden pahalıya bile geliyor.
Bizimkinden pahalı.
Mersin'de 22-23 lira koyun eti. Kuzu.
Bir de buranınki oranınki kadar lezzetli de değil.
Yok hiçbir lezzet.